Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Bir yeni sezon. Evet. Kaç tane sezon açtığımı bilmiyorum. Çünkü dünyalar kayboluyor, anlıyor musunuz beni? Beni anlayın. Neyse. Eskiden eski YouTube kanalıma baktım. Yani eskilere baktım. Güzel Minecraft videoları çekiyormuş. Tek blok çekiyormuş. Beni onurlandırdı. Neyse, dedim ki ulan ben niye hala bu içerikleri çekmiyorum dedim. Ve bir anda düşündüm ki ben bunları çekebilirim. Ve çekmeye başladım. Tamam mı? Şimdi dünyamızın adı ne olsun? Baldi comeback attı. Tamam. Baldi comeback attı. Tamamdır. Dünyamızın ismi Mukkalibul oldu. Oyun modu hayatta kalma olsun birader. Zorluk olsun. Zor olsun birader. Zor severim. Başlangıç haritası. Olsun. Onu sandığa gerek yok. Koordinatları göster. Oynanan günleri de göster kardeşim. Seri çekiyor. Yer bulucu bilmem ne. Dost ateşini kapatalım. Belki birini eklerim. Envanteri koyu. Tamam, açalım. Modlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet. Şunu alıyorum. Şunu da alıyorum. Tamam, bitti. De hadi. Tamam mı? Her şey hazır mı? Hazırsa oluştur diyorum. Evet. Oluştur. Oluştur kardeşim. Evet, bildiğiniz üzere Minecraft'ta güncelleme geldi. Bilmiyorsanız da ben dinleyin. Evet. Mojang dedi ki lan biz bu demirleri neden yaptık? Sadece bir dürbün yapmaya yaramadığını düşünerek Mojang bakır güncellemesi getirdi. Yani Mojang bunu düşünebiliyorsa o neler neler yapar. Sonra dedi ki lan ben bir tane daha canlı yapmıyor muyum dedi. Bir de yaptı. Görüyor musun sen şimdi? Yani bakırdan şey yapacağız biz şimdi. Vay arkadaş sen ne diyorsun? Bir canlı yarattı ve bu bize çalışıyor. Evet. Minecraft'ta köle dediğimiz.
Sonracığıma bu sandıkları falan düzenliyor işte. Şu bu falan. Bu arada oyunumuza geçtik. Selamun aleyküm inek. Ne yapıyorsun inek? İnek nasılsın inek? Yine hiç kimse benimle paslaşmıyor. Neyse. Evet. Haritamızı açalım. Açıl susam açıl. Açıldı bak. Köy mü var lan yanımda benim? Bir dakika, köy olabilir. Ve kaçırabilirim. Wow, koş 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 koş. Yanımda köy olabilir. Yokmuş. Evet arkadaşlar, yanımda köy yokmuş. Ama en azından iki tane ağaç bulduk. Bu da bir başarı. Lol lol lol. Bir dakika lan, sesi gelmeyebilir. Benim videolarım. Evet. Lol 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 lol. 8 dakika mı çekmişim lan? Yok lan, 3 dakikaymış. 4. dakikaya giriyoruz. Giriyoruz. Ve girdik, evet. 4. dakikaya girdik şu an. <gasps> Enderman. Git. Bunu görmek zorunda mıydım? Seni görmedim Enderman. Hani abi. Arkadaşlar hadi ya. Yolunu kıramadın. Ne kadar da saçma. Biz elimizle odun kırıyoruz. Bari bir çubuk bulaydın da onunla kıraydın. Tamamdır. Şimdi bu neden böyle bir şey? Yani Mojang. Lütfen bana. Benim gözümü kara çıkartın. Hani yapılabilecekler değil. Şimdi daha da kolaylaştı. Şimdi bir tane crafting table. Bir tane çubuk. Umarım video bitmez. Yoksa bütün herkes boş. Evet. İlk önce bir kazma yapıyoruz. Yaptık. Aferin. Aferin bize. Şimdi gidelim. Dün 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 dün. Bir dakika. Oo, bakır bulduk. İlk baştan bakır bulmak da yani şans ister be. Şimdi bizim 9 tane şeye ihtiyacımız var değil mi? Hop hop hop. Tamam.
Gel bakayım buraya. Şimdi sen bir şunları çoğalt. Ver bir tane şu kılıç. Ver bir tane şey. Şundan da ver dayı. Şunu alalım. Ve şunu alalım. Tamam. Envanter dizilimimiz budur. Envanteri böyle yapacaksınız. Başkasını kabul etmiyorum. Eğer benim kanalıma aboneyseniz böyle yapacaksınız kardeşim. Evet. Bakırımızı bulduk. Bu iyi bir şey. Ama kardeşim bir kazmaya da 30 tane çıkarmazsın be. 30 tane de bir çıkarmazsın bir kazmaya be. Evet. Böyle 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 gelişeceğiz ve bilmiyorum. Ha, bu arada o bahsettiğim canlı da nasıl yapılıyor hiç fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Tamam, şimdi hızlıca maden işini bitirdik herhalde. Evet, bitirmişiz. Sonracığıma şu oruk denilen, yani delik denilen yere kapatıyoruz. Buraya da bir daha gelmeyecek. Evet. Resmi olarak birinci sezonumuzun açılışını yapıyorum. Evet. Sen köy buldum. İşte bu. Umarım demirci vardır. Allah. Oğlum bu oyun neden bu kadar kasıyor? Tablet mi eskidi acaba? Neyse. Bu konuları biraz kafaya takmamak lazım. Yatağımız var. Evet, yatağı çalalım. Yani ödünç alıyorum arkadaşlar. Ben yağmacı biri değilim. Belki bu evde bile yaşayabilirim. Harbiden lan yaşayabilirim ben de. Oğlum bu köy bu kadar mı? Oğlum bu köy cidden bu kadar mı? Köyün hiçbir bir yer mi yok? Üstte de bir yer var. Biraz. Oo reis, bu ne böyle? Kurban Bayramı da yaklaşmıştı zaten. İnek nereye inek? Oha lan, bir dakika, orada creeper. Allah! Bir dakika creeper, gel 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 gel. Gel koçum, gel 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 gel. Gel sen, gel böyle, gel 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 gel, topla gel topla gel. Demir golem gel buraya bir dakika. Tamam. Hop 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 vur. Lan lan lan. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. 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 Oh, uzaktaymış.
İyi geliyor. Gelme. Git. Git gelme. Gelme git. Ya gelme, geliyor musun? Wow, sol. Bir dakika lan, benimki bu zor moddaydı. Bir dakika, yemek yemem lazım. Bir tane daha yiyeyim. Nyam nyam ses efektidir. Ya bir gıdım kaldı, sen şaka mısın ya? Abi sen dondun herhalde. Sen dondun herhalde. O zaman ben biraz toprak toplayayım, geri geliyorum hemen. Hemen geri geliyorum. Orada kal, orada kal. Gözümün önünden bir yere ayrılma sakın. Orada kalacaksın. Şöyle 1, 2, 3. 3 değil mi lan bu? 3. Tamam, yavaş yavaş. Yol alalım. Buna beyin derler dostum. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Hop. Hop. Elimdeki bütün materyalleri kullandım. Hadi artık. Odunla gitmeyeyim. Odunla mı gideyim? Odunla gideceğim. Demir golemcik. Buradayım. Gel hadi. Gel pis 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 pis. Pis pis. Oğlum. Demir goleme pis pis diyen adam mı olur? <gasps> Allah! Allah'ım. O yolu ben nereden gitmiştim acaba? Nereden gittim? Oğlum ben oraya nereden gittim? Çabuk. Nereden gitmiştim? Şimdi hızlı hızlı hızlı. Hızlı çabuk. Part 2'sini çekeceğim yoksa. Koş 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 koş. Nereden gitmiştim? Şuradan bir şeyler toplamıştım. Şu ağacı kesmiştim. Şurada, aha tamam, buldum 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 buldum. Tamam, şurada köylüyü gördüm. Köylü ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, iyi misin? Tamam, köyümüzü bulduk. Hayır arkadaşım, sen nereden vurdun beni acaba? Nerede bu şimdi? Nerede o şimdi? Nerede o? Şimdi gel bakayım, boyunu yetebildiğinle de. Allah! Az daha ölüyorduk. Az kala. Arkadaşlar bir dakika. Allah Allah Allah. Şimdi boyunun yetebildiğiyle dövüş. Beta. Gel bakayım. Easy peasy'sin.
Vur. Gel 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 gel. Gel. Aferin. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Bir şöyle vurayım. Biraz bununla vurayım. Ben biraz şununla. Aha vurdum. Öldüm be ta. Tamam, şimdi hangi yerde kalacağız? Şimdi nerede kalacağız? Tamam, şu samanları bir toplayalım. Ekmek ekmek yaparız. Hop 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 hop. Büyük bir evde kalalım yeter. Büyük bir ev yok mu oğlum burada hiç? Allah, akşam oluyor. Bir dakika. Akşam oluyor, ne yapacağım? Arkadaşlar dur, akşam oluyor. Şu adamın evine yerleşelim. Evet. Bu adamın evi artık benim. Şurada küçük bir masamız olsun. Küçük. İkili masaya gerek yok. Bir masa yeter. Halıyı alalım. Üst kata koyalım. Üst kata halı çok yakışır bu arada. Oğlum ben buradan çıkabiliyor muyum? İyi. Hop. Şuraya güzel bir balkon yapalım. Hatta bunu... Lan köylü, balıkçı. Balıkçı ne yapıyorsun balıkçı? Balıkçı dur, evini geliştiriyorum. Bak şimdi iyi izle. İyi izle balıkçı. Şimdi sana mükemmel bir ev yapacağım. Ama ilk önce her yeri yıkmamız lazım. Evet. Bak sana mükemmel yapacağıma söz veriyorum. Balıkçı artık sen benim arkadaşımsın. Tamam. Şöyle yapsak. Şöyle kapatalım. Tamam. Şöyle yapalım. Bak. Bak, bak, bak. Bak sen ne diyorsun? Bak sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun böyle oturak? Böyle oturak görmedim. Mimar Sinan bile. Mimar Sinan bile kıskandı. Mimar Sinan bile kıskandı. Sana öyle diyorum. Mimar Sinan bile kıskandı. Allah, bir dakika. Evet. Şurayı da kapattık mı? Evet. Evet arkadaşlar. Birinci bölümün burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık comeback attım. Eski YouTube, eski kanal gibi çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.